Herkese merhaba. Bugün Kötü Şans Labirentinden Çıkış Serisi Bölüm 3 Anne Yarası Kısım 3 için seninle beraberim. Bugün 4 Ocak 2026, yeni yılın 4. günündeyiz. <laughs> Nasıl geçiyor bir yılı? Nasılsın? Dilerim iyisindir sevgili Özgür Yolcu, sevgili Kaptan, her birinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet, Kötü Şans Labirentinden Çıkış serisini takip edenler için kritik bir <laughs> bölümdeyiz, öyle söyleyeceğim. Bugün daha önceki kısım 1'de meditasyonla başlamıştık, hatırlarsınız Anne Yarası bölümüne. Bugün yine bir meditasyonla bölüm 3 Anne Yarası kısmını kapatıyoruz diyeceğim. Dolayısıyla yine bir meditasyonla beraberiz seninle. Haydi bakalım, böyle loş bir ortama geç. Rahat edebileceğin, kendinle baş başa kalabileceğin, böyle sakin diyeyim, sana özel bir alana geç. Üstüne rahat bir şeyler giy. <laughs> Meditasyona oturacağız. Rahat bir şeyler giy. Mümkün olduğunca omurga dik olsun. Omurgan dik. Eğer sırtın ağrıyorsa, sırtında bir acı hissediyorsan lütfen sırtını bir yere yastığa, koltuğa veya yastıkla destekle. Her daim desteklenmeye iznimiz var. Meditasyon sürecinde ellerin kucağında gökyüzüne bakan şekilde açık duruyor olsun. Bu duruş teslimiyet ifadesidir. Bildiğini bilmediğini bilmek anlamına gelir ve almaya açık olmayı temsil eder. Dolayısıyla ellerin kucağında açık bir şekilde dursun meditasyon süresince. Evet. Hazırlanmak isteyenler videoyu burada durdurup kendini uygun bir alana, uygun bir konuma taşıdıktan sonra devam edebilirler diyeceğim. <clears throat> Evet. Su alabilirsin yanına eğer daha iyi hissedeceksen. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Haydi bakalım. Şöyle bir kısaca önceki meditasyonumuzu hatırlatayım. <laughs> Ne yapmıştık? Aynadaki yansımamızda küçüldük, küçüldük, <laughs> iyice küçüldük ve annemizin tekrar rahmine girdik. Karnında doğum aşamasına yakın bir süreçte annemizin karnında idik. Orada annemizle konuşmuş, onunla selamlaşmış ve orada meditasyonu bırakmıştık. Şimdi orada kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. O sürecin o şekilde olması, demlenmesine ihtiyacımız varmış. Haydi bakalım. Evet, haydi bakalım. Tamam. Omurga dik.
Ayak tabanlarını yere basabilirsin veya bağdaş kurabilirsin. Arzu edenler, daha rahat hissedecek olanlar uzanabilir, koltuğa veya yatağına uzanabilirsin fakat uyumak yok. Tamam? Haydi bakalım. Derin bir nefes al. Ver nefesi. Şimdi şu an buradasın. Kendine ait bu alanda oturmaktasın veya uzanmaktasın. Derin bir nefes al. Verirken bedenini şöyle bir gözden geçir. Tepeden tırnağa sıkışan bir yerin var mı? Ağrıyan bir yerin var mı? Kastığın, sıktığın bir yer var mı? Çenen, kaşların, şakakların, kalçaların, bacakların, sırtın, omzun, miden, bileklerin. Eğer ağrıyan, sıkışan, sıktığın bir yer varsa her nefesinle orayı biraz gevşettiğini imgele. Çek derin bir nefes. Gönder sıkışan, ağrıyan yerlerine. Nefesi verirken onların da uzaklaştığını, gevşediğini, rahatladığını fark et. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Nefesi verirken kuyruk sokumundan, bacaklarından, ayaklarından, dünyanın ta derinlerine giden köklerini fark et. Ver nefes. Bu kökler seni yeryüzüne bağlıyor, toprak anneye, Gaia'ya, dünyaya bağlıyor. Ta dünyanın derinlerine giden güçlü, sağlam köklerin var. Derin bir nefes çek bu köklerden. Ver nefes. Kuyruk sokumundan çıkıp bacaklarından, ayak tabanlarından, dünyanın ta derinlerine giden köklerinden derin bir nefes çek. Kalbine getir, verirken güvende olma hissini, o köklü olma hissini, o tutulma hissini fark et. Ver nefesi. Bu köklerden derin bir nefes daha çek. Kalbine getir. Kalbinden ver nefes.
Güvendesin. Derin bir nefes daha çek. Ver nefes. Ayaklarını bastığın toprak senin yuvan, evin, dünya, Gaia. Ver nefes. Burada güvendesin. Şimdi başının tepesinden gökyüzünün derinlerine, oradan da ileriye, ta kaynağa, ta bire giden ışık köklerini fark et. Başının tepesinden gökyüzüne doğru uzanıyor. Bu köklerden derin bir nefes çek. Ver nefes. Sen başının tepesinden çıkan bu ışık kökleriyle bire, kaynağa, sonsuz olana bağlısın. Her daim burada güvendesin. Derin bir nefes çek. Bu köklerden çektiğin nefesi kalbine indir. Ver nefes. İzin ver birin, kaynağın, koşulsuz sevginin bu köklerden sana akan ışığı bedenine, kalbine insin. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Başının tepesinden çıkan ve sonsuz kaynağa bağlanan köklerden derin bir nefes daha çek. Ver nefes kalbinden. Şimdi hem kuyruk sokumundan hem başının tepesinden çıkan köklerden aynı anda derin bir nefes çek. Kalbinde birleştir. Çek derin nefes. İzin ver. Bu ışık, bu sevgi, bu güvende olma hissi kalbini, tüm bedenini, tüm hücrelerini sarıp sarmalısın. Ver nefes. Her ikisinden de derin bir nefes daha çek. Nefesi verirken bu ışığın, sevginin ve güvende olma hissinin tüm hücrelerine yayıldığını hisset. Haydi bir nefes daha, derin bir nefes çek. Ver nefes.
Şimdi ayakta olduğunu imgeliyorsun. Karşında kocaman bir boy aynası var. O boy aynasında kendini gör. Derin bir nefes çek. Sen nefesi verirken yan taraftan karnı burnunda, kocaman karnı olmuş annen sana doğru geliyor. O karnın içinde sen varsın. Dünyaya gelmeye hazırlanıyorsun. Biraz da heyecanlısın. Ver derin bir nefes. Aynadaki görüntüyü izle. Şimdiki sen, yanında annen sana hamile, kocaman karnı, içinde yine sen. Dünyaya gelmeye hazırlanıyorsun ve biraz da heyecanlısın. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Birkaç nefes seni aynadaki kendi görüntünle ve annenin görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. Bak bakalım, izle onları. Ne yapıyorlar? Konuşuyorlar mı? Sarılıyorlar mı? Derin bir nefes çek. Ver nefes. Belki şimdiki halin annenin o zamanki halinden daha bilge, daha yaş almış durumda. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Konuşma, ona bir şeyler anlatmaya, öğüt vermeye, nasihat vermeye çalışma. İzin ver, sadece sevgi aksın, saygı aksın ikinizin arasında. Arzu edersen onu sarılabilirsin. Arzu edersen ihtiyaç duyduğu desteği verebilirsin. Belki yalnız annen doğum yapmak üzere, dünyaya bir bebek getirmek üzere, belki yalnız, belki yanında kimse yok, belki desteklenmemiş durumda, belki korkuyor, belki kaygıları var. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Ve onun karnındaki sen. Sen de heyecanlısın. Annenin duyguları sana da geçiyor. Birbirinize bağlısınız. Göbek bağıyla bağlısınız. Buradan hem besinleri, hem düşünceleri, hem duyguları alıyorsun. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Ver nefes.
Derin bir nefes daha çek. Ver nefes. Derin bir nefes daha çekerken annenin ellerinden tut. Gözlerinin içine bak. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Onun gözlerinin içine bakarken benimle birlikte içinden veya yüksek sesle tekrar edebilirsin. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Sevgili anneciğim, ver nefes. Derin bir nefes çek. Ver nefes. İçinde bulunduğun tüm yaşam koşullarına rağmen derin bir nefes çek. Ver nefes. Benim bu dünyaya gelmeme aracı olduğun için derin bir nefes çek. Ver nefes. Sana teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Bu yaşam hediyen. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Benim en değerli varlığımdır. Teşekkür ederim. Ver nefes. Derin bir nefes çekerken sarıl ona. Sarıl ona. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Onun için de mucizevi bir an. Henüz karnında olan çocuğunun, bebeğinin doğum sırasında ona destek olmak için, teşekkür etmek için ve yanında olmak için oradaki varlığını hissetmek mucizevi bir güç. Derin bir nefes çek. Senin oradaki varlığını hissetmek onun için de çok değerli. Ver nefes.
Derin bir nefes daha çek. Kutlu bir buluşma, kutlu bir sevgi ve destek akışı. Ver nefes. Derin bir nefes daha çek. Evet, açıl annenden birkaç adım geriye doğru. İzin ver, seni doğursun. İzin ver. Derin bir nefes daha çek. Senin varlığın, oradaki sevgi akışı büyük bir güç ve destek oluyor şu anda ona. Derin bir nefes çek. Ver nefes. İzin ver, seni doğursun. Kolaylıkla ve yumuşaklıkla derin bir nefes çek. Ver nefes. Dünyaya geliyorsun yeniden. Kolaylıkla, bu sefer yumuşaklıkla, sevgiyle ve destekle hem sen hem annen derin bir nefes çek. Ver nefes. Evet, bebek, sen, annen. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Derin bir nefes daha çek. Ver nefes. Evet, bebeği yanına doğru ilerle. Onu kucağına al. Al kucağına. Derin bir nefes çek. Annenle aranızdaki göbek bağını görüyorsun. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Hemen yanına, hemen yanına <clears throat> gümüş renkte bir makas koydum. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Bebek kendin kucağında, annenin yanında, göbek bağı önünde, gümüş renkli makas elinde. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Derin bir nefes daha çek. Ver nefes. Benimle birlikte yüksek sesle veya içinden tekrar et. Sevgili anneciğim, derin bir nefes çek.
Şimdiye kadar beni bu göbek bağıyla beslediğin için, bana baktığın için, beni hayatta tuttuğun, koruduğun ve kolladığın ve bu dünyaya gelmeme aracı olduğun, kanal olduğun için teşekkür ederim. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Aramızdaki düşük titreşimli enerjilerin ve duyguların aktığı bu bağı derin bir nefes çek. Şimdi şu an burada ver nefes. Derin bir nefes daha çek. Işığa ve sevgiye dönüştürüyorum de gümüş makasla göbek bağını kes. Derin bir nefes çek. Her nefes aranızdaki bu bağların ışığa ve sevgiye dönüştüğünü, pırıl pırıl etrafınızda gümüş, altın ve mor renklerle beyaz ışıkla döndüğünü hayal et. Derin bir nefes çek. Bu ışığın her ikinize de sevgiyle, sevgiyle kucakladığını, sarıp sarmaladığını fark et. Derin bir nefes çek, ver. Derin bir nefes çek. Verirken nefesi, bu ışığı gör, etrafınızı sardığını tekrar. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Evet, bebek kendin kucağında, annen yavaşça uzaklaşıyor. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Gülümsediğini gör, sana selam veriyor. Ver nefes. Şimdi kucağında kendinle baş başasın. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Benimle birlikte yüksek sesle veya içinden tekrar et. Derin bir nefes çek, çek. Ver nefes.
Derin bir nefes çek. Sevgili bebek halim. Ver nefes. Şimdi şu an burada. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Sana bir hediyeyle geldim. Derin bir nefes çek. 12B ile yeniden dünyaya geldin. Hoş geldin. Kutlu olsun. Yeniden doğumun. Derin bir nefes çek. Bu 12B'nin senin doğuştan hakkın olduğunu hatırlatmak için şimdi şu an buradayım. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Bu 12B yaşamın boyunca senin yanında, seninle birlikte. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Bunlar beslenme ve barınma. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Bolluk ve bereket. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Benlik ve birlik. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Beceri ve barış. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Bilgi ve bilgelik. Ver nefes. Derin bir nefes çek. Birleşme ve bütünleşme. Ver derin bir nefes. Derin bir nefes çek.
Nefesi verirken bu bebeğin aynadaki yansımanda kucağında tuttuğun kendi bebekliğinin yansımadaki görüntünle birleştiğini imgele, gör onu. Derin bir nefes çek. 12B hediyesiyle birlikte göğsünden içeri kalbine girdiğini imgele. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Aynadaki görüntün sana bakıyor. Gülümsüyor. El sallıyor. Derin bir nefes ver. <laughs> Harika. Derin bir nefes çek. Aynadaki görüntünü farklı görüyor olabilirsin şu anda. Derin bir nefes çek, ver. Derin bir nefes çek. Ver. Sen de ona el salla, el salla, gülümse, selam ver. Evet. Ve oradan uzaklaşıyor. Derin bir nefes çek. Ver nefes. Aynayı kaldırdım. Ver nefes. Şimdi şu an burada meditasyona oturduğun odadasın. Derin bir nefes çek. Oturduğun yeri fark et. Ayaklarını, kollarını fark et. Ver nefes. Ayak parmaklarını hafifçe oynatabilirsin. El parmaklarını hafifçe oynatabilirsin. Yavaşça omuzlarını döndür. Başını çok hafifçe sağa, sonra ortaya, sonra sola çevir. Çok hafifçe. Derin bir nefes çek. Şimdi şu an burada bedeninde oturduğun odadasın. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilirsin. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilirsin.
<laughs> Merhaba, yeniden hoş geldiniz dünyaya bir yılında. Yeniden doğumumuz kutlu olsun. Dilerim katkı olsun her birimize. Fazla bir şey söylemeden <laughs> burada bırakıyorum. Dilerim katkı olsun, yolunu aydınlatsın. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun diyorum.